5 dakikada kırmızı lahana turşusu yapalım. Lahanaları iyice yıkayalım, sonra doğrayalım. Bir kaba koyalım. 10 diş sarımsak, tuz ve sirke ekleyelim. 500 cc sirke yeterlidir. Ben elma sirkesi kullandım. Önceden yapmış olduğum biber turşusundan birkaç adet kabıma ekledim. Siz pul biber veya taze biber de ekleyebilirsiniz. 500 cc kaynar su turşu kabına ekleyelim. Bu yöntemde turşumuz 3 günde hazır olur. Kırmızı lahana turşusunu salatalarınızda kullanabilir ve keyfini çıkarabilirsiniz.